Çalışmanın temel uzmanlarından başkanım. Çalışmanın temel sunum da yapacağız. Şimdi sunumu yapılacak. Onun özeti. Mehmet
Maşallah katılım gayet iyi.
İyi ya. Ki yarısı da burada değildi. Biz çok kişi çağırdık aslında.
Daimi olmayan, sekteye uğratılan, tahrip edilen, gasp edilen sekiz yılımızın hakikaten e, büyük tahribatları var. E, biz önümüzdeki beş yılda ve beş yılın sonunda da bu yan yana gelmeleri, bir araya gelmeleri günlük çalışmamızın, haftalık çalışmamızın, aylık çalışmamızın bir parçası haline getireceğiz. Çünkü bizi güçlü kılacak, bizi Amed yapacak, bizi birlikte bir şeyler yapmaya sevk edecek, yönlendirecek, sadece tartışmaya değil, hep birlikte uygulamaya yönlendirecek en büyük mekanizma, en kıymetli mekanizma burada, buralarda. İyi ki varsınız. Bu anlamıyla bugün bu sunumda açığa çıkan her bir konuya, her bir meseleye büyük bir hepsi hepimizi doğrudan ve bütünlüklü ilgilendiriyor. Bu anlamıyla e, birkaç konu var değinmek istiyorum. Dilerim zamanımı aşmam. Bizler e, üç buçuk aydır seçildik ve seçildiğimizden bugüne aslında pek çok sivil toplum buluşması ve odak grup çalışması yaptık. Yine stratejik plan çalışmamız kapsamında Diyarbakır önümüzdeki beş yılını konuşuyor toplantılarında odak gruplar ile bir araya geldik. Ve az önce sunumda açığa çıkan kent, çevre, ulaşım, sosyal yaşam, kadın, genç, çocuk, engelli, kaçak yapılaşma, altyapı sorunlarımız, şehir içi ulaşım, akıllı sistemler, akıllı kentler, sosyal konutlar, metruk binalar, deprem, afet, bağımlılıkla mücadele. Bazı çalışmalarımız başladı. Bunu da buradan söylemek önemli olacaktır diye düşünüyorum. Adımlar atmamız gerekiyor. Biz belediyeler, yerel yönetimler olarak, ilçe belediyeleri ve büyükşehir belediyesi olarak bu işin öncülüğünü yapan yahut öncülüğünü yapmayan, yanında duran, Farklı yönlerle destek veren, arkasında duran ama bir biçimiyle, bir biçimiyle bu işin bir parçası olan bir yerde elbette kent büyüdü. iki milyona yakın bir nüfusu var ve kentin imarı ne yazık ki tekçi, rantiyeci anlayışın elinde bizim istemediğimiz bir yöne evrildi. Bu sadece kent mimarisini, kent dokusunu zarara uğratmıyor. Aynı zamanda bizim oraya götüremediğimiz su, yerel yönetimlerin oraya götüremediği hizmet, yerel yönetimlerin oraya ulaştıramadığı ulaşım ve benzeri pek çok sorun olarak karşımıza çıkıyor. Bütün bunları bilen, gören bir yerde bütün ilçe belediyelerimizle ve DEM Partimizin yerel yönetimler anlayışıyla bir imar politikasını önümüzdeki beş yıl hayata geçirmek istiyoruz. Bunun için şimdiden meslek odalarıyla, mimarlar odasıyla, farklı gruplarla bir araya gelmeyi önemsiyoruz ve ortak çalışma yürütmek istiyoruz. Bu kentin yeniden yine son bir konu var, buna değinmeden geçmek istemiyorum. Son bir konu var diyorum ama konular bitmiyor. Değerli arkadaşlar, bir deprem gerçeği yaşadık. Uzun süredir aslında bizim e, pek çok ilçelerimizin bir barınma ve bir konut sorunu vardı. Depremden önce de bu böyleydi. Bağların çok uzun dönemde bir uzun dönemdir bir yerinde dönüşüm sorunu vardı. Ta iki binlerin başından beri Bağlar'ın yerinde dönüşüm ve sokakların, evlerin iyileştirilmesi, sağlıklaştırılması, bunun adına ne derseniz ama o halkı görmezden gelmeden orada onlarla birlikte bir şeyi inşa etmek üzerinden.
Hazırlanan odak toplantılarla çok ciddi bilgi, belge ve donelerle e, ortaya konulan e, çalışmanın e, aynı
İro ez şaret, hevşaredarê bajarım Münir Karaloğlu İçişleri Baş, Bakan Yardımcısı. Do naper Çevre Şehircilik Bakanı hat Ahmet'e mixabin ez dibêjim mixabin. Me dixwast em hevdîtin bikin, gazî me nekirin. Ne xema me ye. Ji bo bajêr xema me ye, ji bo kesetiya me ne xema me ye. Ama ji bo bajêr xema me ye. Tîsa hat aynı tişt ew roja ku Münir çi got, aynı tişt wî jî got. Digot Fiskaya yıkacağız, Benuseni yıkacağız, orayı yıkacağız, burayı yıkacağız. Em peyvekî cê ra bêjin. Di erdhêjê da bi hezara avahî ağır hasar bû. Çevre Şehircilik İl Müdürü çima wan avahiya kir metruk xirab nake. Ku xirab nake em banga xwe li vê dera ji wî re jî bikin. Ku Çevre Şehircilik İl Müdürü nikare wan avahiyê ku xesar lêdîne nikare xirab bike, bira destûrayî bide şaredariya em ê xirab bikin.
Em amade ne. Em karin ewlehiya gelê xwe biparêzin. Em karin wan avahiyê ku giran xesarî lê heye em bi xwe karin xirab bikin. Wan dibên peyvê ku metrûk jî a kentsel dönüşüm jî ji wê derê dest pê dike. Metrûk çi ye? Metrûk warê ewlehiyê da, di taxa da, ji bo malbata, ji bo çand û huner, urf û adet ciyê qirêj e. Ne avahiya ku ku emrê wî tamam biye were xirabkirin. Heval vê dira baxfin bira dubare tekrar bikin û ji me re jî bînin bîra me em bikin wek ji bo vê pênc salê û em carek nê spasî dikin min zêde zêde dirêj xeda bela ku kula dilê me jî zêde biye. Em peyva bêjin îro ku bela ku bajar tevahî li vê dera bû me van tişta hanî ziman ku me hevalê xwe aciz kiriye em lêborîna xwe jî dixwazin carek.